Obezite ameliyatlarından sonra hastalarımızın korkulu rüyası kusacak mıyım oluyor. Ee, kusmak hoş bir durum değil biliyorsunuz ve hiç kimse hoşlanmıyor bundan. Herkes kusacak diye bir kaygı yok ama kural ihlalleri yapan hastalarımızda biz kusmaları görüyoruz. Peki kusma neden oluyor? Bir kere artık minnacık bir mideniz var. Onun e, hacminden daha fazla bir şey koymaya kalkarsanız fazla gelecektir bu, mutlaka kusacaksınız. Bir bebeği bile düşünün. Annesini emerken biraz fazla emdiğinde bebeğin gazını çıkartırken fazlası lak diye ağzından geliveriyor. Aynen bu mekanizma oluyor. İkincisi, çok az çiğniyorsa hasta, yeteri miktarda çiğnemiyorsa bundan dolayı kusuyor. Hasta beslenme planına birebir uymuyor ve e, üçüncü ayda yemesi gereken yiyeceği birinci ayda yemeye kalkıyorsa, hani canım istiyor oluyor ya burada, hasta bundan dolayı kusuyor. Onun için beslenme planına birebir uyuluyor. Çok fazla çiğneniliyor, çok yavaş yemek yeniliyor ve midenizin sesini dinleyerek ben artık doldum dediği anda yemeği bırakabiliyorsanız kusma olmayacaktır.